Evet arkadaşlar, selamünaleyküm, merhabalar. Aydın Nazilli'den Alp Bey çiftliğine görmüş olduğunuz gibi 8 adet 12'li tek sıra kitleme, 2 adet kuzu yemli, 9 tane de şamandıralı suluk teslim ettik. Patronumuz Alp Bey. Alp Bey hayırlısı olsun. Nasıl, ürünlerimiz güzel mi?
İyi.
Ha? Beğendin mi sen?
Evet.
Babam bu çiftliği sana mı kurdu?
Evet, bu köy benim.
Bu köy senin mi? Köyün ismi ne?
Bahçe.
Bahçe. Ha? Köyün ismi ne?
Köy.
Köy. <laughs> Evet, görmüş olduğunuz gibi abimizin çiftliği beyaz. O yüzden bizden beyaz istedi abilerimiz. Özel beyaz boya aldık abilerimiz için. Görmüş olduğunuz gibi vallahi yorulduk. Abimizin maşallah yeri çok güzel. Böyle. Abimizin burada atları falan da var. Koyunları falan, atları. Şöyle Rahman atlarına bakalım. Merhabalar. Nasılsınız? Şşt. Uyut. Aman ha, korkutma bizi. Oo, köpeklere bak. <laughs> Abimiz Allah razı olsun bizim için. Şşt. Şunlara bak. <laughs> Ayaküstü duruyor. Abi kolay gelsin.
Sağ ol Erkan'ım, hoş geldin.
Abi ne gerek vardı ya?
Estağfurullah, sen buraya kadar gelmişsin, boş mu çevireceksin?
Allah sana razı olsun abi, ne demek. Senin oğlanı at çektim attım ya. Şimdi şey yapacağız. YouTube'a video çekiyorum abi. Alp Bey çiftliği. Burası onun köyüymüş bakın. Alp Bey'in köyü. Alp değil mi? Alp değil mi ismin?
Alp, Alp.
Ha. Alp Bey'in köyü. Maşallah Alp Bey'in köyünde her şey var. Alp gel. Gel sana biraz gezelim. Gel bizi biraz çiftliğini tanıt.
Tamam.
Evet Alp Bey, siz önden gidin.
Bunlar kuzular.
Bunlar kuzular mı?
Evet.
Oo, baksana burada tavuklar da varmış.
Evet, tavuklar, kuzular.
Evet, görmüş olduğunuz gibi <laughs> kuzu yemlikleri nasıl bakın. Abilerimiz kendisine özel orijinal bir şey yapmışlar. Kuzunun ismi ne?
Mehmet.
Mehmet. O Ahmet. <laughs> Ya başka ne var? Oo, tavuklara bak.
Evet.
Oo, çok güzel burası baksana maşallah. Orada kaz da var, ördek de var. O ördek de var.
Evet, bu kuzularımızın.
Kuzularımızın ahırı değil mi?
Evet, yani evet.
Aynen, aynen. O, sende çizme var, bende çizme de yok. Hadi geç bakalım, geç. Geç yavaş, dikkat et düşmeyesin. Şimdi ona diyormuşuz, ben düşüyormuşum. Hadi gel bakalım. Bu ne ördeği?
Kaz.
Kaz mı ördek mi bu?
Kaz.
Al sen benden daha iyi biliyorsun, gel.
Mesela abimizin yeri çok güzel. Ha?
Burası da yollar.
Burası da yollar mı? Gel.
Evet.
Ya bakalım çiftlik nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Abimiz yeni böyle çiftlik yapıyor. Allah utandırmasın inşallah. İşte burası böyle ortadan ikiye bölme yapacak. O verdiğim kitlemeleri de bu ortaya koyacak böyle. Boydan boya ortaya koyacak böyle kitlemeleri. Abimiz beyazı sevdiği için şeyleri de beyaz istedi. Maşallah ne güzel. Burada ne var? Burada da böyle. O şu tarlanın güzelliğine bak. Tam böyle futbol oynamak için çok güzel bir yer burası. Değil mi? Bak ama dikkat et, bak yerlerde çiviler falan var, ayaklarına batmasın. Gel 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 böyle gidelim, gel, orası çamur. Hep hayalimdeki böyle bir dükkan nasip etsin inşallah Allah bana. Çok güzel böyle bak, mis gibi. Kolonsuz. İşte şimdi burasını böyle arkadaşlar böyle patok demir yapacak. Çitleme koyacak böyle boydan boya. İnşallah nasip olursa o zamanlar bittiği zaman da yine abimizden video isteriz. Video çeker bize gönderirse seviniriz. Az bir şey kalmış ya nasipse. %75'i bitmiş. Bakın burasını da galiba böyle kapatıyor burasını hayvana dolaşsın diye. Bu hayvana atların ismi var mı?
Evet. Bir tanesi değil. Onun ismini bilmiyorum. Bir tanesi ömürlerini bilmiyorum.
Hı hı. Bak ne güzel baban, bak baban senin için ne güzel çiftlik yapmış. Babanı üzme, tamam mı? Hep akıllı bir çocuk ol.
Evet.
Bundan çok korkmaya başladım ben, birden hırlıyor. Evet, abilerimiz mallara bakıyor. Şu arabanın farları kapatayım. Arkadaşlar. Kanki nasıl ürünler?
Ürünler harika abi, ellerine sağlık.
Sizin şeyde çiftliğin ismi de çiftliğin içinde beyaz ya. Şimdi orasını böleceğiniz zaman böyle bunları güzel güzel böyle yan yana koyardım, 10 numara olacak. Şu arabanın farını kapatayım da.
Erkan abi, burası benim.
Senin ismin ne?
Alp.
Alp. Amcanın ismi ne?
Özkan.
Özkan, benimki de Erkan. Bak burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Okuma yazma var mı senin?
Bir tek sadece biliyorum.
Hangisini biliyorsun?
Bunu biliyorum.
Ne o? E.
E.
Orada ne yazıyor? Yemlikçi Erkan yazıyor.
Evet.
<laughs> Hadi söylemek istediğin bir şey var mı? Herkesi seviyorum de hadi. Herkese hayırlı.
Herkesi seviyorum.
Herkesi çiftliğimize bekleriz. <laughs> Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayvanlarınız bereketli olsun inşallah arkadaşlar. Sayfama abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bugün de Aydın Nazilli'deyiz.